Get ready, it's coming. You hunting or you running? Get ready, get ready, get ready, ready. It's coming.
Yıldız isimler boksta dönemlere damgasını vururlar. Mike Tyson'ın emekliliğinin ardından açılan koca boşluğu da Floyd Mayweather doldurdu. Tabii ki her zaman üst seviye boksörler, büyük şampiyonlar vardı. Ancak herkesin dikkatini çekmek için başka özellikler gerekir. Mayweather hem tarihin en iyi boksörlerinden biri olarak sportif açıdan bunu karşıladı. Hem de yarattığı personayla işin eğlence tarafının da gelmiş geçmiş en büyüklerinden oldu. Boksla sıkı fıkı olmayanlar bile onun maçlarına kayıtsız kalamadı. İzlenme, satış rekorları kırdı. Onun emekliliğinin ardından boşluk henüz dolmuş değil. Zaten Mayweather da yaptığı özel maçlarla sportif alan tartışılır ama eğlence tarafında hala bir numara olduğunu gösteriyor. Floyd Money Mayweather bu bölümde onun hikayesinde.
Get ready for war. Know who you fighting for. I'm ready for war. I hear the beast roar. Welcome to the war. Give me the marching orders. I'm sharp as a dart. You a fish out of water.
Floyd Mayweather Junior yirmi dört Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedide Michigan'da doğdu. Aynı isimli babası ve amcası Roger da boksördü. Babası orta sikletin efsanelerinden Sugar Ray Leonard'la aynı ringe çıktı. Daha başarılı olan amcası iki kez dünya şampiyonu oldu. Floyd Mayweather, Michigan'da boks salonunda doğdu denebilir ve gençliğinden itibaren bir şampiyon olacağı konuşuluyordu. Ancak ailesi dağılmıştı. Zor şartlarda geçen bir çocukluk yaşadı. Onu daha çok anneannesi yönlendirdi. O da yapabildiği kadar. Floyd da kendi kendini büyüttüğünü söylüyor. Floyd'un babası uyuşturucu satıcısıydı. Hatta beş yıl kadar hapis yattı. Floyd'un onu küçükken dövdüğünü de söylediği babasıyla ilişkisi daha çok boks üzerinden kuruluyordu. Annesi ise uyuşturucu bağımlısıydı. Yine uyuşturucu kullanan teyzesini AIDS'ten kaybetmişti. Floyd sekiz dokuz yaşındayken bir dönem New Jersey'de annesinin akrabalarıyla kaldı. Bir odada yedi kişi kalıyorduk ve bazen elektrik de kesiliyordu diyor. Okuldan eve geldiğinde bahçede annesinden kalan boş şırıngaları görmesi olağandı. Bu şekilde bir dağınıklık içinde aile güveni olmadan büyüdü. Floyd için boksör olması kaderi gibi görünse de o da bir kırılma yaşadı. Bir iş bulmalıyım diye düşünürken anneannesi onu boksu sürdürmeye ikna etti. Bu yüreklendirme olmasa belki de her şey farklı olacaktı. Bu net kararın alınmasından sonra yoluna emin adımlarla devam etti. Floyd için her şey beklenildiği gibi gitti. Henüz on beş yaşında büyüklerde Golden Gloves'u yani Amerika Birleşik Devletleri şampiyonluğunu kazandı. Atlanta bin dokuz yüz doksan altı Olimpiyatında Bulgar boksör Serafin Todorov'a tartışmalı hakem kararıyla yenilip bronzda kalmasıyla artık amatörde işinin kalmadığına karar vermişti. Bu yenilgiye tepkisini profesyonelliğe geçerek verdi. on dokuz yaşında artık profesyoneldi ve bir daha da hiç yenilmedi. Kendisi de değerinin farkındaydı. Kariyerinin başında H B O'nun teklif ettiği on iki buçuk milyon dolarlık kontratı köle sözleşmesi diyerek reddetmişti. H B O'da boksun başındaki Lou DiBella'ya ben en iyi olacağım, kariyerimi yenilgisiz bitireceğim diyordu. Bunu söylediğinde sene bin dokuz yüz doksan dokuzdu. yirmi iki yaşındaydı. Kendisini dönemin büyük yıldızları Oscar de la Hoya ve Roy Jones Junior'la denk görüyordu ve onların kazandığı parayı istiyordu. Ringe dönersek Floyd tarihin en iyi savunmalarından birine sahip, pek çoklarınca da en iyisi. Bu savunmayla son dönemde pek çok maçını kazansa da kariyerinin başlarında daha knockoutçı bir boksördü. Kariyerini beş farklı siklette dünya şampiyonu olarak bitiren Floyd ilk kemerini on sekizinci maçında Genaro Hernandez'le karşılaştığı maçta alacaktı. Floyd'un parlamasını ilk sağlayan, ona aşama kaydettiren karşılaşmaysa Diego Corrales maçıydı. Sert vuran Corrales de Floyd gibi yenilgisizdi. Maç öncesinde Corrales'in hamile eşine uyguladığı şiddet haberleri konuşuluyordu. Floyd da bunu fırsat bilip onu şiddet gören kadınlar için döveceğini söyledi. Floyd Corrales'i onuncu roundda teknik nakavtla mağlup etti. Ancak kadına şiddet konusunu bu şekilde kullansa da kendisi de aynı suçtan yargılanacak ve iki ay hapis yatacaktı. Floyd'un kariyerine ve imajına en fazla darbe vuran kadına şiddet vakalarıydı. Floyd Mayweather hakkında beş farklı kadına fiziksel şiddet uygulamaktan yedi kez dava açıldı. Bunların birkaçı şikayetler çekildiği için düştü ya da ufak cezalar aldı. Eski kız arkadaşı Josie Harris'e evinde uyguladığı fiziksel ve psikolojik şiddetten dolayı iki bin on ikide iki ay hapis cezasına çarptırıldı. İkilinin oğlu Zion babasına karşı ifade verdi. Yıllarca ceza alma ihtimali varken aradaki pazarlıklar sonucu iki ayla kurtardı. Özel hayatında bu sorunları yaşarken ringde Mayweather ne yaptığını çok iyi biliyordu. elli maça çıktığı kariyerinde rakipleri ona sadece bir kez saydırabildi. O da Floyd'un isteğiyle olmuştu. Carlos Hernandez maçında bir yumruk atarken eli kırılmıştı. Floyd bunun etkisiyle toparlanmak için diz çöktü ve dolayısıyla knockdown olmuş oldu. Burada da Mayweather'ın boks zekasını görüyoruz. Paniğe kapılmadan olayı kabul etti, toparlandı ve Hernandez'i de iki bin birdeki o karşılaşmada puanla yenmeyi başardı. yirmi altı sıfır olmuştu. Mayweather'ın en zor maçlarından biri iki bin altıda Zab Judah'a karşıydı. Judah solak ve sert elleri olan bir boksördü. Mayweather'a yeri gösteren ilk ve tek boksörün Judah olduğunu söyleyebiliriz. Bir yumrukla Mayweather'ı maçta yakalamış ve Floyd'un eldiveni yere değmişti. Kurallar gereği bu knockdown'dı ama hakem bu pozisyonu kayma olarak kabul etti. Floyd sonuçta Judah'ı da yenip otuz altı sıfırla yoluna devam etti. Mayweather'ı boksun en büyük yıldızı haline getiren karşılaşma ise beş Mayıs iki bin yedide Oscar de la Hoya ile yaptığı maçtı. Bu maç kariyerinde Pretty Boy lakabından Money'e geçmesini simgeliyordu. Tam olarak bir kırılma. Ancak bunun temelleri önceki yıl atılmıştı. Floyd kazandığı paralardan memnun değildi ve tüm kontrolü kendi elinde istiyordu. Mayweather'ın istediklerini gerçekleştirmede önündeki engellerden biri menajeri Bob Arum'du. Boks dünyasına girişte böyle dev bir menajere ihtiyaç olsa da Mayweather tüm ipleri kendi eline almak istiyordu. iki bin altı yılında bunu da başardı. Kontratındaki maddeye istinaden yedi yüz elli bin dolar verdiği Arum'la ipleri kopardı. Mayweather artık kendi kendisinin patronuydu. Aynı yıl Mayweather Promotions'ı kurdu. iki bin yedideki Oscar de la Hoya maçı öncesinde ise yeni personasını ifşa etti. Tüm bunları yaparken önce akıl hocası sonra da menajeri olan Al Haymon'ın tavsiyelerinin payı büyüktü. Çok az görülen ve hiç röportaj vermeyen Haymon, boks dünyasına yön veren gizemli bir karakter. Bir Oz büyücüsü. Mayweather'la işbirliği de yepyeni bir çağı ateşledi. Gülüşüyle ve boksuyla Sugar Ray Leonard'a benzetilen Floyd Mayweather önce lakabından vazgeçti. Pretty Boy, hoş çocuk lakabını Money, para olarak değiştirdi. Bu değişim daha başlangıçtı. Yeni oluşturduğu personanın bir bakıma manifestosunu Oscar de la Hoya maçından önce H B O'nun programında ilan etti. H B O ilk kez büyük maçlar öncesinde yedi yirmi dört adıyla boksörlerin hayatına girdiği bir reality show yapıyordu. Mayweather o programda kameraya paralar fırlatan, lüks içindeki hayatını izleyicilerin önüne seren gösterişçi, kaba ve kibirli Mayweather'ı sergiliyordu. Artık Money Mayweather dönemi başlamıştı. İtici olsa da bu karakter boksun gidişatını belirledi. İlgi alanı artık tamamen bir boksör üzerinde yoğunlaştı. Mayweather bu yeni başlangıcını ve istikametini para her şey değildir, para tek şeydir diyerek net bir şekilde özetliyordu. Mayweather kötü adam olmanın ötesinde bunu arzular gibiydi. Lakabı Golden Boy, altın çocuk olan De La Hoya ile yapacağı maçtan önce kimse iki iyi adamın maçını izlemek istemez. Ben kötü adam olmayı kabul ediyorum demişti. Artık bir anti kahramandı. Kimsenin dediği umrunda değildi. En lüks otomobillerden oluşan koleksiyonu, malikaneleri, kadınları, mücevherleri, özel jeti, lüks eğlence hayatı, balya balya dolarları hepsini insanların gözüne sokuyordu. Sosyal medyanın da yaygınlık kazanmasıyla artık konvansiyonel medyanın alanının ötesine de geçebiliyordu. Maç açıklamalarını, hayatını, her şeyi kendi hesabından paylaşıyordu. Bu da onun personasını kuvvetlendirdi. Floyd, altın çocuk De La Hoya'yı ayrı kararla yendikten sonra bir deviri de kapatmıştı.
Artık istediğiyle istediği zaman maç yapıyordu. Ve yaptığı maçlar pay-per-view, izle öde rekorları kırıyordu. De La Hoya'nın ardından Ricky Hatton, Juan Manuel Marquez, Shane Mosley, Victor Ortiz, Robert Guerrero gibi yıldız isimlerle karşılaştı ve hepsini yendi. O sıralarda Manny Pacquiao ile maç yapması da konuşulurken o yeni yıldız statüsüne çıkan genç Canelo ile karşılaştı. Burada da doğru zamanda karar almış ve Canelo çok olgunlaşmadan bu maçı yapmıştı. on iki round boyunca etrafında dans ettiği Canelo'yu çoğunluk kararıyla yenip bir isme daha çarpıya çekti. Ardından Marcos Maidana ile yaptığı maçlar geldi. Maidana ilk maçta Floyd'u zorlamış ama çoğunluk kararıyla kaybetmişti. Gerekli ayarlamaları yapan Floyd ikinci maçı net bir şekilde kazandı. iki bin on beş yılı ise boks dünyasını ve hatta bütün spor dünyasını kasıp kavurdu. altı yıldır çeşitli konularda anlaşamadıkları için bir türlü gerçekleşmeyen Floyd Mayweather Manny Pacquiao karşılaşması sonunda iki tarafın menajerlik şirketlerinin ve yayıncı kuruluşların geniş toplantıları sonucunda hayat buldu. iki Mayıs iki bin on beşte o çok beklenen, herkesin istediği Floyd Money maçı gecikmiş de olsa yapılabildi. Fakat asrın maçı olarak sunulan karşılaşma heyecandan uzaktı. Floyd'un on iki round boyunca ustalığına tanıklık ettik. Nakavtçı Pacquiao Floyd'u bir türlü yakalayamadı ve sonuçta Floyd bu karşılaşmayı da ortak kararla kazanıp tarihin en fazla satan ve kazandıran maçına da imza atmış oldu. Maç şu anda da rekorun sahibi, dört nokta altı milyon pay-per-view sattı ve Floyd yüz milyonlarca doları cebine koydu. Floyd kırk sekiz sıfır olmuştu. Kariyerindeki en büyük engeli Pacquiao'yu da geçmişti. Artık yapacak çok bir şey kalmamıştı. Boksta tarihin en fazla satan üç maçı onundu. Pacquiao, Canelo ve De La Hoya maçları. Hedefte Rocky Marciano'nun rekoru kırk dokuz sıfırı geçmek vardı. Floyd kırk dokuzuncu maçını Andre Berto'yu yenerek elde etti. Kolaydı. elli sıfır ise dövüş sporları tarihine geçecek bir maçla geldi. Floyd Mayweather, M M A'in en büyük yıldızı Conor McGregor'la boks ringinde karşılaştı. Maç öncesindeki bir hafta boyunca dört kentte süren basın toplantıları adeta bir sirk gibiydi. Conor'ın eğlenceli kişiliği ve Floyd'un Floyd olması bu maça ilgiyi kat be kat arttırdı. Karşılaşma sportif olarak beklenildiği gibi çok bir şey vermedi. Floyd onuncu roundda teknik nakavtla kazandı. Ancak bu eğlence cepleri doldurdu. Conor yüz milyon dolardan fazla kazanırken Floyd da üç yüz milyon dolardan fazla parayı cebe indirdi. Onun dışında bu karşılaşma dört nokta üç milyon pay-per-view sattı ve Mayweather Pacquiao'dan sonra tarihin en fazla satan ikinci maçı olarak kayıtlara geçti. Floyd artık elli sıfırda gerçekleştirmiş ve Marciano'yu da geçmişti. Bunun ardından emeklilik kesinlik kazandı. Ancak onun yerini dolduracak isim hemen çıkmadı. Canelo şu dönemlerde boksun en büyük yıldızı. Ancak o da Floyd'un ulaştığı sayılara ulaşamıyor.
Floyd resmi olarak olmasa da yaptığı özel gösteri maçlarıyla boksu bir manada taşımayı sürdürüyor. Japonya'da Tenshin Nasukawa'yı yüz otuz dokuz saniyede nakavt edip dokuz milyon dolar kazandı. Eğlence sektörünün boksa sızmasıyla beraber de Floyd paralarını katlamaya devam ediyor. En son bir YouTuber Logan Paul'la yaptığı karşılaşma kemik boks izleyicisini rahatsız etse de Floyd işine bakıyor. O karşılaşmadan da on milyonlarca doları cebine attı. Kendi deyimiyle bu banka soygunu gibi bir şeydi. Bununla beraber Floyd yıllar içerisinde kurduğu imajla satmaya devam ediyor. Sevseniz de, nefret etseniz de onu izlemeden edemiyorsunuz. Yeni eğlence anlayışı içindeki gösteri maçlarında Floyd'u kırk dört yaşına gelse de görmeye devam edeceğiz gibi duruyor. Floyd eğlendirmeye ve banka soygunlarına devam ediyor. Bizler de izlemeye.
Throw it, blow it, flash it, get it. It's all about the money. It's all about the money. It's all about the cash.
All I want is money. All I, all I want is money.
Yeah. Big bank, no little bank. It's all about the money. More wins, more cash. I gotta get the bag. It's all about the money.